Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftara özel ekmek kadayıfı yapacağız. Ben vakit kaybetmeden öncelikle tatlımızın şerbetini yapmakla başlayalım. Klasik su bardağı ile yedi bardak toz şeker kullanacağız. Üzerine on bardak sıcak su ilavesi yapacağım. Üzerine bir dilim limon koyalım. Şekerimiz eriyene kadar şerbetimizi karıştıralım. Şerbetimiz kaynadı. Şerbetimizi orta ateşe alalım. yirmi dakika kaynatalım. Kıymetli dostlar, tatlımız için beş yüz gram ekmek kadayıfı kullanacağız. bir buçuk litre su kaynattık. Şimdi yavaş yavaş kardeşim ekmek kadayıfının üzerine sıcak suyu yavaş yavaş dökecek. Şuna dikkat edelim, tamamıyla yumuşatmayacağız. Yani bol sulu olmayacak. Yavaş yavaş böyle belli belirsiz ıslanacak. Çünkü daha sonra şerbetiyle birlikte ocakta kaynatacağız. Hamur yapmamamız gerekiyor. Sadece yumuşayana kadar. Ee, bir de bizim ekmek kadayıfımız daha önceden aldığımız için dondurucudaydı. Dondurucudan çıktık. Don. Ee, o yüzden biraz geç yumuşayabilir. Yavaş yavaş su ilave ediyoruz ve elimizle yumuşayıp yumuşamadığına dair test ediyoruz. Biz bugün donmuş ekmek kadayıfından yapıyoruz ama sizler taze kadayıftan yaparsanız daha sağlıklı bir sonuç elde edebilirsiniz. Elimizle kontrol ediyoruz. Yumuşamayan yerleri yumuşatıyoruz. Bakın çok fazla ıslatmadık. Elinize alabileceğiniz ıslaklıkta olacak. Biz bir buçuk litre su kaynatmıştık ama tamamıyla hepsini de kullanmadık. Ben sizlere daha sonrasında ne kadar ıslatma suyu kullandığımızı söyleyeceğim. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. E, taze ve de donmamış ekmek kadayıfını ıslatmak yani az su götürür ama donmuş olan biraz daha fazla su götürür. Bunu da dikkate alalım. Temiz bir tülbentle ekmek kadayıfımızın suyunu alıp sıkacağız. Islatmış olduğumuz ekmek kadayıfının suyunu bir bezle alıp daha sonra bir kaba sıkıyoruz. Tamamıyla suyundan arındırıyoruz. Bakın bayağı suyu gitti. Bu şekilde olana kadar tamamıyla suyunu tülbentle alıp sıkalım. Şerbetimizi yirmi dakika kaynattık.
Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Eğer daha kıvamlı seviyorsanız bir beş on dakika daha şerbetinizi kaynatabilirsiniz. Ama biz şerbet yoğunluğunu çok sevmediğimiz için yirmi dakika kaynatmak bizim için yeterli. Ocağımızın altını kapatalım. Kıymetli dostlar, büyük bir tepside yapıyoruz. Bütün ocaklarımızı yaktık. Tüm ocaklarımızı en kısık ayarına getirelim. Kadayıfımızı kısık ateşte pişireceğiz. Tüm ocaklarımı kıstım. Daha sonra ekmek kadayıfımı ocağıma koyuyorum. Kıymetli dostlar, ara ara sert olan yerlere kürdanlarımızı yerleştirelim ki kadayıfımız şerbetini çeksin. Şimdi yavaş yavaş kaynar şerbetimizi ekmek kadayıfımızın üzerine döküyoruz. Ocağımı biraz daha kısacağım. Kadayıfımızın her tarafı aynı oranda ıslanacak şekilde şerbetimizi döküyoruz. Yapması çok kolay ve basit. Aynı zamanda çok lezzetli biliyorsunuz. Ekmek kadayıfı ülkemizde en çok sevilen, en çok revaçta olan şerbetli tatlılardan bir tanesi. Deneyin, asla pişman olmayacaksınız. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yine ufak bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün kız kardeşimle beraber yapıyoruz.
Eskişehir'den herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Takipte kalın, çok güzel tarifler yolda geliyor hepsi.
Şerbetin çoğunu döktük. Kürdanla yumuşama testi yapıyoruz. Az yumuşayan yerlere biraz daha şerbet döküyoruz. Bakın buradan görünüyor. Şerbetimiz alttan kaynıyor. Tepsimizde fazla olan şerbetleri sürekli ekmek kadayıfımızın üzerine döküyoruz. Yine kürdanla test yapabilirsiniz. Nereler yumuşadı, nereler yumuşamadı. Tamamıyla tüm suyu çekene kadar, koyulaşana kadar bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Ara ara tepsinizi çevirin. Hangi tarafta ateş daha harlı geliyorsa o tarafa, gelmeyen tarafı
Yani den- dengelensin yani.
değiştirin. Şunu da unutmayalım. Sürekli kürdan testi yapmayı unutmayın. Sert kalan yerlere daha çok şerbet koyun. Bu şekilde sürekli pişireceğiz.
Ekmek kadayıfımız iyice şişecek. Neredeyse tepsimizi tamamıyla kaplayacak, suyu kalmayacak dereceye gelecek. O zaman ekmek kadayıfımız olmuş demektir. Biz bir buçuk kilo şeker kullandık. Sizler daha koyu kıvamlı, daha yoğun şerbet tadı istiyorsanız iki iki buçuk kilodan da yapabilirsiniz. Bizde şeker hastası çok olduğu için, şeker sağlığa zararlı olduğu için, çok fazla yükleme yapmamak için bizler hafif sevdiğimiz için şeker miktarını daha az kullanıyoruz. İfade ettiğim gibi sizler damak zevkinize göre şeker miktarını çoğaltıp azaltabilirsiniz. Ekmek kadayıfımızın tamamıyla suyunu çektirdik. Suyunu çeken yerlerin ocağını kapattık altının yanmaması adına. Bir miktar şurada kaldı. Onları da üzerine gezdireceğiz. Ocağımızı kapatacağız. Ekmek, ekmek tatlımız servise hazır. Enfes görünüyor. Ben şöyle bir kesip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın iç dokusu da nefis oldu. Hamurlaşma yok. Şerbeti tam bizim istediğimiz gibi. İfade ettiğim gibi sizler bol şerbetli seviyorsanız şerbetini biraz daha yoğun yapabilirsiniz.